Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda e, şeyi yapacağız. Nasıl piramitleri buldum. Şu an piramitlerdeyiz, piramitlerdeyiz. Piramitleri inceleyeceğiz bu videomda. E, aha, bu ne lan? Chest. Chest buldum. Burayı bir survival'a dönüştürelim. Survival, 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 survival. Bakayım ne çıktı. Zombi etim. Çok iyi. Çok güzel ya. Ben çok severim zombi etlerini. Şuradan bir şey çıksın Allah'ım. Oo, üç tane diamond çıktı. Çok güzel. Buradan ne çıkacak? Zümrüt mü? Zümrüt çıktı lan. Buradan ne çıkacak? Kemik tozu. Yaparız ancak bunlarla. Şimdik. Şimdik. Buraya basınca ne oluyor? Bunun altında ne var? Kırdık. Aa, T N T'ler. Bilirdim ben böyle çıkacağını. Aa, chest sandım. Bir daha mı chest çıktı sandım. Patlat kaç. Neyse tamam. Ben burayı ben dönüştüreyim de T N T'leri bir patlatak. Tamam. Creative'e geçelim. Neler çıktığını gördünüz. Oradan. Şimdik. Şimdik. Şimdik ne yapacağız? Şimdik. Şimdik. Alalım. Kapatalım. Sonra da şimdik. Tam ortaya koyduk. Bastım, bir şey olmadı. Prensesler gibiydim ben baba evinde. Aşkımı gölgeyi hakaret sanırım. Bastım. Patlıyor. Allah! Oha! Iron'a bak sen. Bir sürü iron buldum. Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. O ne gı? Patlatayım mı bir daha? <laughs> Çok güzel patlamadım. Çok görkemli bir patlayıştı. Buralar nere? Bakıyorum. Piramitleri buldum. Piramitler. Sizi çok seviyorum. Bunu survival'da bulmaya çalışsam bulamam, biliyor musunuz?
Allah! Düştüm. Survival'da olsaydım şimdi o yaşadım. Zümrüt çıktı. Ambulant. Ee, şimdi arkadaşlar biraz daha gideceğiz. Karşımıza sanırım ikincisi çıkacak bunların. Yani benim okuduğum yere göre öyleydi. Ben bunu <laughs> böyle şansıma bulmadım. Okuduğum bir yerden baktım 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 baktım. Öyle çıktı. Ha, şurada bir şey var. Bu ne gı? Bu ne gı? Bu ne gı? Bakın blok mu çıkıyordu buradan? Kuyu. Kuyu çıktı. Bok çıktı. Güvenmiyorum da. Buradan gidelim. İstersem sana o kaynağı kaynadı. Şimdi tutunmasan hepten kırıl prensesler gibiydim ben baba evinde. Bunlar ne lan? Aa, tavşan. Tavşan. Dur lan. Bunlara havuç vereyim. Yetebilir miyim ben bunları? Dur. Nerede lan? Havuç mu yok lan oyunda? Heh. Bak bak havuç. Nasıl besleyeceğim ben size? Besle işareti çıksın. Gelin tavşancıklar. Şunları da alalım. Bakın. Havuç. Götünüzden mi vereceğim lan bunu, ne yapacağım? Nasıl vereceğim? Ha, verdim. Veriyorum. Verdim verdim verdim. Büyüdü büyüdü büyüdü. Oh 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 oh. Çocuk çocuk çocuk. Üstüne basarak kırdım. Dur. Yerinizde durun çocuklar. Dur lan. Bakın. Ver ver ver. Hadi görüşürüz. <laughs> Size rabbit hide verebilir miyim? Gelin lan, siz benim oğullarımsınız artık. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu da bu kadar. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.